Oo, kola mı içeceğim? Uzaylı maşa.
Bunu mu içsem, bunu mu içsem? Uzaylı Maşa. Nisa, Maşa'nın uzay mekiği.
Uzay mekiğinden uzaylı maşa çıkacak. Abla kaç, çadıra saklanalım.
Aynen Nisa, koş, P U B G çadırına saklanalım, koş.
Abla koş koş çadıra gir.
Nisa uzay mekiği girdi. Hemen çadıra girmemiz lazım.
Abla uzaylı maşa nereden çıktı ya? Ne güzel kolamı içecektim.
Bilmiyorum ki Nisa, evi nereden buldu acaba?
Ee abla buraya gelirse ne yapacağız?
Düşünüyorum Nisa, dur bir saniye.
Aa abla içeri girdi, sesini duyabiliyorum.
Nisa içeri girdi.
Abla yakalayalım mı uzaylı maşayı?
Evet Nisa, güzel fikir, yakalayalım onu.
Dur abla ben bakıyorum. Gelince söyleyeceğim. Ee nerede bu? Abla geliyor, hazır ol.
Nisa, nasıl yakalayacağımızı buldum. Uzay mekiğinin üstüne kola dökeceğiz.
Uzay mekiğinin üstüne kola mı dökeceğiz?
Uzay mekiği bozulunca gidemeyecek.
Ee sonra?
Burada kalacak ve biz de yakalayacağız Nisa.
Aa mantıklı. Uzay mekiği bozulursa uzaylı maşa gidemez. Ve biz de yakalarız. Aa kapı sesi geldi.
Nisa içeri girdi bu.
Abla kapıları, bütün pencereleri kapatalım. Aa abla içeri girdi.
Evet Nisa burada. Şimdi uzay mekiğini bozacağız.
Abla bizi görmüyor. Etrafımızda dolaşıyor.
Aa Nisa bu tarafa geçti.
Bir saniye abla.
Abla uzaylı maşa balkona çıktı. Uzay mekiğinin bozmanın tam zamanı.
Tamam Nisa, çadırla gidelim, bizi çadırın içinde görmez.
Hadi yürüyelim abla.
Nisa merak etme, bizi çadırın içinde görmüyor.
Hadi abla az kaldı. Aa abla uzay mekiği burada.
Hadi çıkalım Nisa.
Abla uzay mekiği burada.
Evet Nisa, hadi bulalım.
Abla nasıl bir şey ya bu?
Çok değişik. Maşa bunun içine nasıl sığıyor? Tamam hadi bozalım şunu Nisa. Ver kolayı. Döküyorum.
Aa duman çıkıyor abla.
Bekle şimdi Nisa, bozulacak.
Abla biraz daha dök.
Tamam Nisa. Yeter bence.
Duman çıkıyor. Abla masa geliyor mu baksana.
Tamam. Hayır gelmiyor. Nisa bu hala bozulmadı, meyve sularından dökelim mi?
Ver abla ben dökeceğim.
Nisa damlat yeter. Yet.
Yeter bence. Ne oluyor buna?
Aa buna ne oluyor?
Ne oluyor buna?
Havalanıyor. Nisa kaç, bu tarafa geliyor.
Abla ya iyice bozduk herhalde. Yanlış mı yaptık ne?
Nisa Maşa geliyor.
Abla bence evden kaçalım sonra geliriz.
Bence de Nisa, uzay mekiği çıldırdı. Kalk.
Abla arabaya gidelim, arabaya saklanalım.
Aa evet doğru Nisa, koş.